Herkese merhaba, ben Gökhan. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber e-ticaret firmalarının Instagram'da kullandığı satış hikaye tasarımını yapmış olacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Eğer bu tarz içeriklerden de haberdar olmak istiyorsan bildirimleri açtığında her hafta gelen iki videodan haberin olmuş olur. Şimdi videomuza geçelim ve hikaye tasarımına başlayalım. Evet, kullanacağım elementlerin hepsini sizler için hazırladım. Videolarda tek tek aramış olmayacağım. Burada arka plan için bir kadın oluşturdum. Adidas'ın ayakkabısı, Adidas'ın logosu, Trendyol, link, indirim ve bir tane de iPhone on. Şimdi sayfa ekle diyorum ve yukarıdaki kadını kopyala yapıştır diyerek alıyorum. Sağ tuş görseli arka plan olarak ayarla ve ortala. Biraz büyütüyorum hanımefendiyi. Bunun sebebi şu. Arka tarafa ayakkabı reklamı yapacağız. Koşmalı bir ayakkabı değil ama öyleymiş ki hesabı yapacağım ben. Şimdi bu görseli düzenle deyip tümünü görüntüle diyorum ve buradan bulanıklığımı dört yapıyorum. Daha sonra opasitesini yani şeffaflığını biraz kısıp altmışa getirip arka planını da siyah yapıyorum. Çünkü arka planımızı oluşturalım istedim. Daha sonra telefonumuzu alalım ve telefonu şu şekilde büyüterek şu orta alana yerleştirelim. Bunun sebebi içine ayakkabıyı koyacağız. Şöyle ki şimdi ayakkabıyı da aldık. Bakın ayakkabıyı sürükleyip bu tarafa doğru getirdiğimde, yani üstüne koymak istediğimde gördüğünüz gibi içine giriyor. Bunun olmaması için ayakkabıyı seçip Apple'larda C M'de, e, Windows'ta kontrol tuşuyla basılı tutup aşağıya doğru çektiğimizde bakın içine girmiyor ürün. Şimdi ürünümü büyütüyorum. Çekerken kontrol tuşuna basıp ortalıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra e, fotoğrafıma, e, iPhone'uma tıklayıp şuradaki renk işareti var, görüyorsunuz. Buna tıklıyorum. Renk almadan ayakkabının arkasındaki rengi alıyorum ve mock-up'mış gibi davranmasını istiyorum artık telefonumun. Daha sonrasında bize lazım olacak olan şey ne? Adidas'ın logosu. Adidas'ın logosunu bu üstte yer almasını sağlayacağız. Fakat dikkat edin, Adidas'ın logosu siyah. Biz bu logoyu nasıl beyaz yaparız Canva'da? Hemen göstereyim. Görseli düzenleye basıyoruz. Daha sonrasında aşağıya doğru inip çift ton var. Çift tondan herhangi birinin içine girmemiz yeterli. Daha sonra parlak noktaları siyah, gölgelerini ise beyaz yapıyoruz. Yani zıttını.
Uygula dediğimiz anda uygulama işlemi bittiğinde arka plan silinmiş ve ön planda mükemmel bir derecede oluşmuş Adidas'ımız bulunacak gördüğünüz gibi. Hemen T harfine basıyorum ve Oswald yazı fontuyla seçili Adidas ürünlerinde dedik. Büyütelim. Bu şekilde. Ve bunu beyaz yazacağız. Harf aralığını bire düşürüyorum. Yazımı da beyaz yapıyorum. Seçili Adidas ürünlerinde kontrol Diyarbakırlı ile ya da C M D D ile çoğaltıyorum. yüzde elli e varan dedik. Şimdi yüzde elliyi vurgulayacağımız için bunu ne yapıyoruz? Büyütüyoruz. Yaklaşık seksen hatta doksan punto civarına. İndirim diyeceğiz. Buradaki nüansımız biraz farklı. Neden farklı? İndirim dedikten sonra indirimin harf aralığını biraz açıyoruz. Ve başına bir, iki, üç, dört tane boşluk bırakıyorum. Belki de üç tane. Bunun sebebi şu. Bakın efektler ve indirimi siyah yazacağım. Efektler, arka plan, yuvarlatmayı biraz daraltıyorum. Buradaki e, beyaz alıyorum arka planı ve Oswald'ı kalın alıyorum. Gördüğünüz gibi indirimi bu şekilde yazmış oldum. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bakın yukarıda link işaretim var. Link işaretimi kontrol D ile kopyalayıp aşağıya doğru aldım ve dikey konuma getiriyorum. Küçültüyorum ve şu alana yerleştiriyorum. Yani bu bir linkmiş gibi davranmasını istiyorum. Bu yazılarımı link de dahil olmak üzere seçip biraz büyütüyorum. Kontrol Giresun'la tamamen gruplandırıp orta diyorum ve ortalıyorum. Adidas'ı da seçip orta dedim. Ortaladım, hatta Adidas'ı bir iki tık aşağıya aldım. Şimdi ne yapıyoruz? Trendyol'u alıyoruz. Trendyol'u aşağıya doğru indirdim ve arka planından Trendyol'un kurtulmam lazım. Görsel düzenle, arka plan kaldırma Canva'nın Pro versiyonunda olan eşsiz özelliklerden biri. Bakın arka planını kaldırdık ve bu arka planı kaldırdığım görseli yukarıya kadar getirip, yani telefonun üstüne kadar getirip daha sonrasında indirirken kontrole basıp aşağıya indiriyorum.
Buraya kadar şahane geldik ve gayet de güzel ilerliyoruz. Bir indirim ikonumuz vardı. Bu indirim ikonumuzu Adidas ayakkabının sol üstünde, yani bileğimizin arka tarafında, aşil tendonunun o tarafta değerlendireceğiz. Aynen bu şekilde. Şimdi bu görmüş olduğunuz indirim hikaye e, gönderisi, hikayesi e, aşağı yukarı bu şekilde tasarlanıyor. Bunun farklı şekilleri yapılabilir. Bunun animasyonlu olanları yapılabilir. Ben size hızlı bir şekilde etkileyici satış hikayesi nasıl yapılır bunu göstermiş oldum. Evet sevgili takipçilerim, bugün sizlerle çok güzel bir hikaye tasarımı öğrendik. Bu ve bunun gibi videoların gelmesi için lütfen videoyu beğenin. Bunlar inanın benim ve benim gibi içerik üreticilerine motivasyon sağlıyor. Daha sonrasında kanalıma abone olursanız ve beni Instagram'dan ve Twitter'dan takip ederseniz sevinirim. Ben tasarımcıyım diye arattığınızda beni bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.